Selamun aleyküm. Ucuz hisselerden başlıyoruz arkadaşlar. Aylıkta başlıyorum. Ha, VAK BN 2 sene ve üzeri diyoruz bunlara. 3.30'da güzel bir destek var burada. Şu anda fiyat 3.55. Daha önce 7.73'ü görmüş bir kağıt ama bu trend indikatörüne göre trend hala aşağı. 4.25'lerin üstü daha olumlu arkadaşlar. Halkbank var. Evet bakalım. Halkbank'ta da <clears throat> pardon 3.16'ya kadar indirecekler mi dedik ama son 2 aydır bir atak var. Trend hala aşağı indikatöre göre. Yani 5.50'lerin üstüne atarsa yukarı dönebilir Halkbank. Ama 2009'daki desteğine bayağı yakın. 21.80'leri görmüş bir kağıt. Polho. Polho'ya bakalım. Düşüş devam Polho'da. Şöyle çizimleri kaldıralım. Daha önce kaçı görmüş ona bakalım. Çizebilirsem. Şöyle. 6.22'yi görmüş bir kağıt arkadaşlar. 6.22. Şuralarda destek olabilir. 1.54. 2.16'larda destek var. Bir de şurada 2.55'lerde yine destek var. Oraya yakın. Şuradaki desteğe. Şöyle. Şuraya biraz uzak. Yani buralar 2.25'ler falan. Bakalım trend aşağı dönmüş ama son 3 aydır. Trend'e göre 3.30'un üstüne atması lazım Polho'nun. Onu da öyle söyleyelim. Aşağıda destekler var. 6.22'yi görmüş. Peker gayrimenkul var arkadaşlar. Peker'e bakalım. Evet. Buradaki desteği kırmış. Bunu silelim. 0.43'e kadar düşmüş. Daha önce 187'yi görmüş bir kağıt. Düşüş trendi gösteriyor indikatör. İndikatöre göre yani 1.60'ların üstüne atması lazım. Şu anda 1 lira. Ama şuradaki destek bölgesine de epey yakın. Bakalım 3 aydır düşüş gösteriyor trend olarak. 2 ay önce başlamış. Bakalım 0.50'lere kadar inecek mi? Çok parlak görmedim yani. Odaş. Odaş beni de terste bırakan bir kağıt. Devam. Düşüş devam. Çok hızlı sert bir düşüş. İndikatöre göre 2.78'in üstü lazım. Trendin yukarı görmesi için. Daha önce 0.78'lere kadar düşmüş. 4.32'yi görmüş bir kağıt. Bakalım. 1.35'lerde destek var. Belki oralardan dönebilir. Ama düşüş devam.
Global yatırım var. Bunda da trend düşüş. Şunu sileceğim. 2.01'leri görmüş bir kağıt. Ama 2.60'larda da destek var. Bakalım tutunacak mı? 4.44'ün üstünde trend yukarı döner diyor. 7.38'i görmüş bir kağıt arkadaşlar daha önce. İhlas Gazete var. Bu da düşüş devam. Desteği de sileceğim. Bu desteği şuradan çekmişim. Bir daha çekebilirim aslında şurası. Şöyle. Ta halka arzdaki 2010, daha doğrusu halka arz da olmayabilir de 2010'dan eskisini göstermiyor. 0.82 o rakam oraya kadar düşürecekler mi? Daha önce 5.40'ı görmüş bir kağıt. Ama trende göre 1.84'ün üstüne atarsa trend yukarı dönüyor. İndikatör de diyor İHEVA. 2 sene ve üzeri bunun vadeleri arkadaşlar. Bunu sileceğim. Bu kalsın destek olarak. 0.89'da bir destek var. Bakalım bu da daha önce 4.19'u görmüş. Trende göre 1.67 üstü yukarı döner diyor. Bayağı ucuzlamış ama yani dediğim gibi çok şu tepeleri yapmış kağıtlar çok çabuk toparlanmıyor. Artı gayrimenkul var. Artık bu destek direnç olmuş. Yine sileyim şunu. Şöyle sileyim ki. Şöyle. 0.29'lara düşmüş bir kağıt. Özellikle 0.60'larda destek var. Ama düşüş devam ediyor. Çok sert düşüyor. Son 3 ayda çok sert düşüyor. 1.87 üstü trend yukarı döner diyor indikatör. Bu arada 2.32 ve 3.67'yi görmüş bir kağıt. Daha önce buralarda tepeler var. Bakalım buna da düşüş devam. Adrese. Evet, şu desteklere bakalım yakın mı? 12.72'yi görmüş bir kağıt adrese. 2.95 direncinden satış yedi. 2016'da gördüğü yerde bir 4-5 ay geçirmiş. Sonra oradan satış yedi. Eski desteklerine epey yaklaştı. Kaç destek belirlemişim burada ama pek tutunmamış gibi. Yine bir tanesini tutacağım. Tam 1.14'te bir destek var şu bölgede. Şu anda 1.22 fiyat. Ama daha önce 0.62'leri görmüş bir kağıt arkadaşlar. 2019 Haziran ayında. Dikkat etmek lazım. Daha doğrusu Mayıs'ta diyebiliriz. Bayağı düşmüş ama çabuk toparlar mı bilmiyorum. Durumu bu adresinin de. Format var. Evet, formatte de şu hareket olur mu diye çizmişim. Daha önce O çizgide kalsın. Silmeyin. 4.54'ü görmüş bir kağıt. Ama şuralarda da sağlam dirençler var. 1, 2, 3. Yani bu bölge özellikle 2.95. Hani burada git gel yapıyor. Yapar mı tekrar diye çizgi çekmişim. Özellikle şöyle 42, 44. 42'ye kadar düştüğü de olmuş. 0, 2, 2, 2, 2. Şuralara destek çizmişim ama bakalım. 0.99, 0.86 destekleri var en yakın. Trend düşüş. İndikatör göre 1.83'ün üstü lazım trendin yukarı dönmesi için arkadaşlar. Bu şekilde haftalığa geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, haftalıkta ise 7 tane var. Yine ortak şeyler de çıktı ama olmayanlar da var. Vakıf gayrimenkul, HUP. Diğerleri aynı çıktı ama yine haftalıkta bakacağım. Vakıf gayrimenkul'a bakalım. Şöyle haftalığı seçiyoruz. Bakalım nedir durum. Evet, tam 1.51'i destek vermişim şurada eski tepesi. 1.51'de de kapatmış. Evet, şimdi eski tepeyi vermişim de şurada bir daha önce 2.82'leri görmüş bir kağıt. Burada tepe yapması çok hoşuma gitmedi. Acaba böyle aşağı kadar indirecekler mi? Bir de burada şuralarda görmüş daha önce. Buraya çekeyim mi? Şu tepede var. 1.49. Yani çok bir fark yok arada. Yani genel olarak buralarda bir destek var. Yani eski tepeler güzel destek olarak çalışabiliyor. Yine de çok güvenmiyorum. Bodozlama düşmeye devam ediyor. Yani Şubat 22'den beri düşüş. Haftalardır düşüşte. 1.86'nın üstünde trend yukarı döner diyor. Bakalım düşüş devam. 1.49'lardan bir destek alacak mı? Şurada 1.40 1.50 arası diyelim. Almazsa daha aşağılara da gidebilir. Peker gayrimenkul'a bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Düşüş devam. Buradaki desteği de kırmış fark ettiyseniz iğneyi. Çok olumlu göremiyorum şu anda ama 1.34'ün üstünde trend yukarı döner diyor indikatör. 83 ile 0.43 arasında gidip geliyor ama dediğim gibi şu destek bölgesi dikkatimi çekti. Aylıkta da çıkmıştı. Bakın buralardan dönecek mi? Yani 1.85'lerden falan ODAŞ var. Yine haftalıkta. Düşüş devam. Haftalığa göre ise 2.71'in üstü lazım. 4.32 görmüş, 0.72'ye kadar düşmüş bir kağıt. Buradaki desteği de kırmış görülüyor. Ya da tam birebir mi gelmiş? Evet, tam orada. Durum bu.
Buradan destek alır mı? Meçhul. Buralarda destekler var 1.77'de. İHEVA var. O da düşüş devam. 0.89'da bir destek atmışım. İHEVA 1.33'ün üstünde trend yukarı dönebilir diyor. İzleyelim. HUB var. Bu da yine 11.41 desteği var. Bakalım oradan dönecek mi? İndikatöre göre 14.94'ün üstünde trend yukarı dönebilir. 33.82'yi görmüş bir kağıt. Aşağıda 8.25 ve 7.38 destekleri var. Onun altı uçurum gibi. Artı gayrimenkul yine. Geçen haftaya göre çok değişim yok gibi. Çizmişim ama şuraya. Silelim. 3.67'yi görmüş bir kağıt. 0.29'u kadar düşmüş. Bu arada pek destek göremiyorum açıkçası. Düşüş devam indikatöre göre pardon 1.66'nın üstü lazım. Bakalım nereden dönecek Adese. Adese yine dediğim gibi eski desteklere yaklaşıyor. 1.14'te bir destek var. Onun altında 1.62 var. Yeni bir yükseliş dalgasına başlar mı? Yani şimdilik sanki zor gibi. İndikatöre göre 2 liranın üstüne atması lazım trendin yukarı dönmesi için. Günlüğe geçelim arkadaşlar. Bu arada haftalıkta 6 ayla 2 sene arası yatırım süresi. Evet, borsamız son zamanlarda düşüşte. Günlüğe geçtim. Günlükte biraz değişik hisseler de çıktı. 13 tane çıkarttım. Bakalım buna da 1 ayla 6 ay diyelim. Vesbe'den başlayalım. Haydi bakalım. Evet. Vesbe şeye göre çok düşmüş, indikatöre göre. Ama şu desteği kırdığı için çok olumlu diyemeyeceğim. 25.06'yı da kırmış, artık buraya direnç. Bunun üstüne atarsa belki biraz olumlu olabilir arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi indikatöre göre güzel bir düşüş yükseliş trendini bitirmiş. Yani böyle zaten bir <laughs> %241 yapmış. Mayıs 2020'den beri. Yani hadi şurada aldım yeşil yaktı. Kırmızıda sattık desek. Hadi şurada satsak bile %30 kazandırmış. %130. İkiye kat, %100'den fazla yani. İkiye katlamaktan daha fazla çok güzel kazandırmış Vesbe. İndikatörde zaten 2 gündür kırmızı yakmış, sat vermiş. Yani bu arada haftalık açmışım, pardon. Çok özür dilerim. Yani haftalıkta bayağıdır kazandırıyormuş. Günlükte de şurada en son bir al vermiş. Burada bile sat yaptırmamış. Burada bir al sat yaptırmış ama ben yine aldan bakayım. Günlükte de al sata kadar bir %80 kazandırmış. Şurada kırmızıda sattık desek. Evet, tam %80.
Ama tepeye kadar bakarsan tabi. Tepede satman imkansız da oraya bakarsan %100'den fazla. Epey bir önce sat vermiş günlüğe göre. Güzel de sat vermiş. Aynen devam ediyor. Şu desteğe kırması çok olumlu olmadı. Artık direnç yani 45 onun üstüne atması lazım. Ama indikatör diyor bir 49 25'in üstü lazım diyor. Daha önce 67'leri görmüş Vesbe arkadaşlar. Düşüş devam. Bunu çok olumlu görmedim yani, ucuz ama iyi bir trend yapmış. Deva'da da düşüş devam. Pek bir destek göremedim ama listeye yeni girdi bu Deva'da. Şurada bir destek var. Tam çalışıyordu mu? Daha önce 35.5'ları görmüş bir kağıt. 20.94'te destek var. Bakalım çalışacak mı? İndikatöre göre bir 25.5'un üstüne atması lazım diyor. Bu da bayağıdır bir sat durumunda yani. Düşen bıçak. Doğuş Otomotiv girmiş listeye. Bunda da düşüş devam. Biraz uçurum bölgesinde. Şöyle 20 20 onlarda bile destek var. Şu eski tepeyi bir alabilirim şurayı. 20 liralar. Bakalım oraya kadar düşecek mi? Ve düşen tepelere yapa yapa düşmüş, göstere göstere. Bir ümit vere vere tepeler, düşen tepeler kötü yani. Yine böyle bir şey olabilir. Yani o yüzden çok bir şey diyemiyorum. İndikatöre göre 25.5'un üstü lazım. 40.5'ları görmüş bir kağıt Doğas'ta. Halk gayrimenkul var. Ona da bakalım nedir durum. Evet, bu da düşüş trendi devam. Desteği kırmış. Kötü olmuş. Tabi bunlar silkeleme de olabilir. Artık direnç yaptım. 2.62'nin üstü lazım. Ama indikatör bana bir 2.95 lazım diyor. Yani desteği kırmış gibi gösterip birden yukarı mı yapacaklar acaba? O da meçhul. 4.80 4.58'i görmüş bir kağıt daha önce. Yani 2.40'lara kadar destekleri var da aşağısı biraz uçurum gibi. Onu da çok olumlu göremedim açıkçası. Yataş. Bu da evet güzel kazandırmış bir süre. O da bir süre düşüşe girebilir. Desteği de kırmış, daha önce koymuşum arkadaşlar. Artık bunu direnç yaptık. Çalışmış yani, desteği kırınca stop olmak gerekiyor o yüzden. Her zaman söylüyorum. Şurada bir destek var. Burada bir tepki vermiş ama. Şurası. Burayı destek olarak kullanabiliriz ama iğneyi ben kullanacağım yine de. Yani burada bir Doji'ye benzer bir şey yaptığı için tam doji diyemem ama şu yeşil mum var ya, şu artı şeklinde biraz dönüş mumu oluyor. Yeşil olması da hoşuma gitti. 12.59 6 kesin zarar satışı olarak belki denenebilir ama yüzde kaç bir stopa denk geliyor zarar. Yani %5 civarı bir zarar göze alacaksanız belki yatırım tavsiyesi olmadan denenebilir ama trend indikatörü geç sinyal veriyor. Diyor ki 14.61'in altında olumsuz diyor. 14.61'in üstünde trend yukarı döner diyor. Pardon. 18.15'i görmüş bir kağıt Yataş. Ray Sigorta, bu da listeye girmemişti galiba uzun zamandır. Evet, destekler tek tek kırılıyor. Kırılıyor, kırılıyor. Desteği şuraya bir direnç olabilirim şunu. İğneyi alacağım. Şuraya niye destek? Evet, eski tepeye destek yapmışım. Bakalım 8.78 civarından dönecek mi? Şuraya da taşıyabilirim. Şu tepeye taşıyayım. 8.61'deyim. Bakın buralardan dönecek mi? Bayağıdır düşüyor. Arkadaşlar daha önce Ray Sigorta 29.70'i görmüş. Onu da hatırlatayım. Çok sağlam bir düşüş. Ama indikatöre göre bana 10.30'un üstü lazım diyor indikatör. Onun altında trend aşağı devam. Lekim var. Bu da listeye giriyor sürekli. Evet, çizgi çalışıyor. Dediğim gibi destekler kırılmış. Bunu artık kullanmayacağım ya. Ama hadi direnç yapayım ya. Çalışmıyor. Ama şu siyah çizgi güzel çalışıyor. Buna göre düşüş devam. Çizgiye göre bana yani şöyle bir 12.60'ların üstü lazım diyor. İndikatör diyor. 13.10'un üstü lazım diyor. Düşüş devam şu anda. Yani yatay çizgiye göre ise 12.32'nin üstünde belki olumluya dönebilir. Durum bu. Kalekim'de de. Tat Gıda var. Değişik, biraz değişik şeyler girmiş listeye. Vay be. Tat da girmemişti galiba bayağıdır. Evet. Çok hızlı düşüşler. Andırdığı gibi de götürüyor. Tamam, şurada eski tepeleri var arkadaşlar. Oraya çok yakın fark ettiyseniz. Şunu kırmış ama şurayı alacağım. Hani 7.70'lerde bir destek var ama eski tepeler çalışır mı? Bakalım. İndikatöre göre ise böyle 8.95'in üstü bana lazım diyor. Daha önce 13-12'yi görmüş bir kağıt arkadaşlar. Katkıda. Kardemir var. Geçen hafta girmişti galiba listeye. Evet, desteği kırmış. Onu direnç yapmıştık. Evet, çalışıyor. Dediğim gibi şuranın altı uçurum. Evet, hatırladım. Şunu söylemiştim yani burada dikkat etmek lazım. Burayı hızlı çıktığı için hızlı da düşüyor zaten. Yani şöyle 11.35'lere indirecekler mi bakalım. Şurada eski tepe de var ama 14-19'da. Çizeyim isterseniz. Pek çalışır mı bilmiyorum. Yani şu 14.30 ile 11.30 arasında bir bakmak lazım. Ama indikatör diyor ki 17.80'in altında olumsuz düşüş devam. Daha önce 39.50'yi görmüş. Vay be. Ve çok spek bir kağıt. Arkadaşlar şu hareketlere bakın, çok sert. Kalp krizi geçirtir. Bağfaş var. Bu da listeye girmemişti hiç. Bir şeyler yapmışım ama şu çizimleri kaldırayım. Evet, Bağfaş taban taban arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Bölündü mü ne oldu bana bir söylesin. Yoksa bir haber mi geldi? Bağfaş o yüzden listeye girmiş. Ama fırsat olur mu bilmiyorum ya. Uzun zamandır böyle bir hareket yapmıyormuş. Şurada bir desteğimiz var. Bakın buraya kadar inecek mi? 13.48 var. Daha önce 9.50'leri görmüş bir kağıt arkadaşlar. Çok acele etmemek lazım. İndikatör 21.90 üstü lazım diyor. Yani hemen diye atlamamak lazım diyor. Ama güzel sat vermiş indikatör farkındaysanız. Zamanında sat veriyor. İndikatöre uyarsanız para kazandır aslında ama uyması da kolay değil. Şimdi yani 33.80'i görmüş bir kağıt ama bu taban taban niye olmuş ki ya? Bu bölünme değil muhtemelen. Bilmiyorum, bölünme de olabilir. Bilen arkadaşlar <clears throat> yardımcı olabilir yorumlarda. Durum bu. Bakalım nereden dönecek. Martı yine girdi. Günlükte de durum aynı. Bakayım destek falan. Yani şöyle 0.55'lerde bir destek gösteriyor. Şöyle çekebilirim. 0.54. Buralara kadar iner mi bilemem. Yani şurada da destek var fark ettiyseniz şu. 0.87. Oralara yakın ama indikatör diyor ki 1.15'in üstü lazım. Güzel de çalışmış, evet. Bak hiç aldırmamış. 3.67'ye kadar çıkmış bir kağıt. Lokman, evet o da listeye girmemişti. Güzel kazandıran Lokman satını da vermiş uzun zaman önce. Bir al yaptırmış ama sonra geri sattırmış. Çok sorun değil. Şurada güzel kazandırmış ama. Şurada aldırmış. Şurada sattırmış. Yani %58 kazandırmış. Yani şurada bile satsan Satı çok geç vermiş ama en azından şurada vermiş. Yani şurada alsan. Ama uymak çok zor. Şurada bile %35 yaptırmış sana. Ama tabii şurada %70 karı kaçırıyorsun işte. İndikatörde çalışmanın zorluğu bu. Yani şurada %70'i %35'ini kaybetmek güzel bir his değil. Ama sonuçta indikatör çalışıyor mu? Çalışıyor. Kaybettirdi mi? Hayır. Bence güzel. Ama yani şuradan da şu 3 tabanı yemek <laughs> hoş değil. Yani şurada belki satılırmış ama hani bu taban taban gidiyor. Yani o tercih işte. Orada biraz tecrübe lazım. Burada eski tepeler var fark ettiyseniz. Bakalım buradan dönecek mi? Çizgi çekmeyeceğim ama şöyle bir şey. Bunu bırakabilirim. Bunu kaydedeyim. Ama indikatör diyor 10.30'un üstü lazım diyor. Çok acele etme diyor. Elleşme diyor. 13.28'i görmüş bir kağıt. ADS. ADS'ye bakalım. Şunu silelim. 1.14 destek dediğim gibi günlüğe göre de 1.42'nin üstü lazım diyor. Acele etme diyor. Gördüğünüz gibi hiç aldırmamış saatten sonra güzel. Durum bu. Şöyle de bakarsak günlükte 3.60'ları görmüş bir kağıt ADS'de arkadaşlar. Hemen şu top 3 listemizi de yapalım. Evet arkadaşlar, ilk 3 listesini de sıralayalım. Son bir haftada en çok kaybettiren %37 Bera, %31 Yeşil, %27 Bağfaş. Son bir haftada en çok kazandıranlar Eukyo %34, İşkur %32, Özbal %18. Son bir aya bakalım. En çok kazandıran %59 Eukyo, Mazhar %37, YSD Denizcilik %26. Bunlar benim listeme girmişti galiba. Ben hatırlıyorum ama. Kimse yorum da yazmıyor ama. En çok değer kaybedenler son bir ayda Yeşil, Merit, T-Kuru arkadaşlar. Son 3 aya bakalım. En çok kaybettirenler Vakfn %71, Martı %61, Yeşil %59. Son 3 ayda en çok kazandıranlar ise %100 yapmış EÜK'ya 3 ayda. Çok güzel. Forma var. COM var. %83, %82. Evet, devam edelim. <clears throat> En çok kaybedene baktık mı? Evet, bakmıştık. Son 6 aya bakalım. Son 6 ayda ise %85 Nibaş Demirbaş düşüş. İhlas yine Demirbaşlardan. MRGO'da evet CarrefourSA var. O 4. sıraya düşmüş. %60, %85. Nibaş %63. İhlas Gazete %62 MRGO en çok kazandıranlar son 6 ayda.
%442 yani 4 kat artmış İdeas. 3 kata yakın artmış Kontrolmatik. Sayas'ta 2,5 kat artmış. Son bir yıllık performans. 20 kat İdeas, 12 kat P-Kent, 8 kat Üzer B arkadaşlar. Son bir yılda en çok kaybettirenler %51 ile İzmir Demir Çelik, Güler %48, Ekiz %48 arkadaşlar. Diğer sıralarda buradan görüyorsunuz zaten. Durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım da var. Facebook, Instagram, Twitter, Telegram hesabım var. Oradan da takip edebilirsiniz isterseniz. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlar.